Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren ligin dev ekibi Manchester City ile ligin sıradan ekiplerinden Aston Villa karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Manchester City, deplasman ekibi Aston Villa'yı ağırlıyor. Ev sahibi Manchester City Arsenal'in iyice gerisine düşmek istemiyor ve artık puan kaybı yapmamalı. Deplasman ekibi Villa ise sıradan bir sezon geçiriyor ve güven vermiyor. Ben ev sahibinin oldukça gollü ve rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Tahmin MS 1 ve 2.5 üst oran 1.45.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.